Minecraft'taki en küçük ev nedir? Ondan kastınız öyle bir şey değil. Yatmak için yatak, bir şeyler yapmak için çalışma masası, ısıtma için fırın ve bunlar için sandık olmalı. Sandık olmalı. Bir evin çatısı ve duvarı da olmalı. Yaklaşık bir evde en az yükseklik en az üç bloktur. Fakat bunu kısalt piyade sürmeyi ne dersin? İlk önce şöyle dört blokluk bir alan yapıp duvarı huş ağacıyla kapatıyoruz. Yine iki tane alan. İki adet. Şimdi çalışma masası, fırın ve üstüne bir adet yatak koyun. Şimdi de her şeye erişebilmeniz için bir adet basamak koyuyoruz.
Evet kız. Emine. Efendim. Ha, efendim Emineciğim. Ha canım.
Sandıkların üstüne
Öyle mi diyor?
sandıkların üstüne camı ya yine mi taşı unuttum. Camın üstüne cam koyup buraya kapıyı yerleştiriyoruz. Şimdi de şöyle tuzak kapılarını
Kim demiş başkasını diye ya?
koyuyoruz.
Bence gayet cool oldu. Bir şey lazım bana. Bakalım neler varmış.
Sonra üstünü de kapattıktan sonra artık evimiz hazır.